Rabbil Alemin. Şimdi gerçekten boş kafalardan bir kimse işte izlemişler. Kendilerince bir video çekmişler. Tolga'da görmüşler falan fistan. Sonra bayağı kendilerince araştırmışlar. Kendi hallerini, içinde oldukları durumu ortaya koyan bir sözüm ona şey yapmışlar. Güya işte eleştiri meleştiri ama nice zaten konuşulan cevaplar içerisinde işte kin ile cehalet ile yaklaşan bir tavır ortaya koymuşlar. Onlara bir cevap verdim. O özellikle değinmesi gereken püf noktalara. Burada bir süredir yoğunluktan dolayı verdikleri bir cevaba şey yapamadım. Burayı çekip insanlara bildirim dedim. Çünkü burada gerçekten bazı cevaplar da açığa çıkmış oldu. Bayağı boş kafalarsınız gerçekten. Hakaretin hak etmediğini söylemek olduğunu dahi anlamayacak düzey. Ve her şeyin bir zamanı olur. Evet, başlangıç olarak tam da burada çıkacağım için bu kadar sahteler serpildi ki hem olası azgın rejim hem türeviniz dini iman alıcılık olan kara cahillerin kıt akılları daha da dumbura uğrasın, daha da olayı işte ya bu da onlardan bir tanesi mi, bu da gafillerden, neden şey oldu, zaman, hani zaman diyorsunuz geldi, niye bir şey olmuyor? Halbuki çok şey oluyor arka taraftan ama bu böyle işlemesi gerekiyor. Çünkü önce de Mesih açık seçik, inkar edilemez delillerle ortaya çıktığında cahillikten kırılan insanoğlu onu ortadan kaldırmak istedi. Oysa bu Allah'tan bir yardım, iyilerin kurtuluşu içindi. Bugün de keza Allah buna izin vermeyecek ve o ihtiyaç duyulan doğruların uyanışı gerçekleşme kıyısına gelene kadar bu tipler hiçbir şey olmadığını zannetmeleri gerekir. Arka tarafta hatta inananlar dahi uzaklaşıyor sebepler üzerinden. Mesela bir süre önce Fakih abi gerçek anlamıyla büyüğümüz, yani yaş olarak o tamamen hakikat açıldı ve kendisini şu anda işte arka tarafta bütünüyle takip ettiğini bugün mesela işte bir selam dünya ahiret en içten selamlarımı ilet dedi bir imanlı kardeşim üzerinden. Bu Allah'ın takdiriyle gerçekleşiyor arka tarafta ama bu haddini aşanlar hiçbir şey olmadığını zannetmeleri gerekir. Evet, tek kişiden başkası yok. İki kişi he he Mehdi mi Mesih mi he he diyen cahiller, Mehdi Kur'an'da İsa'nın beşiği için kullanılıyor. Ve bu da yani Mehdi de bu çağda İsa'nın adeta beşiği onun oradan yeşerdi ve bu da onun ayrı bir hazırlığı. Bu da büyük bir sebeple gizlendi. Evet, bir zamana kadar tanınmaktan aciz kalacak. Sonra hakikatin sel gibi kalkmasıyla utanç ve korku içinde kalacaksınız ama korkmayın eğer zalim ve şeytani açıktan kutsayan pislikler değilseniz.
Eğer zerre kitaptan imandan haberiniz olsaydı, yani şeytan açıktan kutsayan pislikler tabii ki de korksunlar. Çünkü artık cehaletin yerle bir olma, Allah'ın zalimleri, hainleri kıskıvrak yakalayacağı zamanın kıyısındayız. Eğer zerre kitaptan imandan haberiniz olsaydı benim geçmiş hatta bu zamanda dahi bahsederken kendi şahsımı, nebi kimliğimi ayrı tutmanın Rahman'ın kendisine o diye bahsetmesi gibi derin bir hikmet gereği olduğunu en azından düşünürdünüz. Yani ben kendi Mesih'e işte İsa dememi, ben değil de İsa dememi, bu dili bilmediklerinden dolayı bunu işte kendisi de emin değil gibi saçma sapan bir yere çekiyorlar. Tüm cehaleti Rabbin adıyla yerle bir etmeye koyulmuş Allah'ın açık yardımı üzere kulunu mu çok az anlayan kişinin cehaletin zirvesine çıktığı için gülemeyeceği saçmalıklarınızdan korkacağını sanıyorsunuz. İşte biz şey yapıyoruz, bunu söylüyoruz, böyle eleştiriler yapıyoruz. Bu da bütün videoları silse, şey yapsa biz de sileriz falan fistan gibi saçma sapan bir yaklaşım içindeler. Sanki canlı yayına karşı çıkanlar kendi işte halleri nasıl rezaletler açığa çıkmamış gibi kendileri saçmalıkları bir şey zannediyor. Aşağıda daha da saçmalamışlar. Şeytan işte Allah birbirlerine sözün yaldızısını söylerler ki birbirine azgınlığını arttırsınlar. Allah buna izin verir zaten. Her nebiye işte cinlerden ve insanlardan bir takımı haddini aşanlardan karşısına diker. O da Allah onlara biraz fırsat verir. Daha da azgınlaşırlar. Sonra zaten vakitleri dolunca başlarına gelen gelir. Ha dua edin gerçekten sahtelerden olayım, yoksa utançtan öte olacak haliniz. Doğrular sen rahmete koyma ya Rahim. Bu da Rabbim büyük bir hikmet ile yıllar yıl hayatımı kayıt altında tuttuğum feysim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Mehdi Mesih az sonrası da ha demiş, dua edin gerçekten zaten oradayım dediniz. Biz de size cehaleti dağı eteklerinde bir bal getirmek isteriz. O balı yerken de üstteki cümlenizi tekrar düşünüp halen emin olmadığınızı kendinize sormanızı isteriz. Yani bakın halleri bu işte. Keşke o dağın bir ot olsaydık bundan iyi olur diyeceğiniz sonunuz olmaz umarım. Ben düşündüm Rabbin adıyla o benden yana kesinliği vurgularken sizden yana bilinmez halin açığa çıkma süreci aleyhinize olmamasını dileyin denilmekte. Yine de içinizde bir samimiyet ışığını görmedim. Sonra onu şu gittiğiniz şeytan istikametini takip ederseniz tamamen kaybetmemeniz nasıl mümkün olsun? Sıra sizde, düşünün. Şimdi buraya cevap, özellikle şu kısma cevap vermem gerektiğini düşünüyorum. Yazıdan ziyade bunu insanlarla paylaşmak istediğim için sesli almak istedim inşallah.
Ortada var bir iddiacı, her şeyden önce onun iddiasını kabul etmemek nasıl şeytani yol olsun? Milyonlarca inançlı insan bu nedenle niçin zan altında kalsın? Bir peygamber Allah'tan bir haber getirdiği zaman onun doğruluğu zaten su götürmezdir. Bunun karşısına dikilenler doğrudan şeytanın beslemeleriyle, şeytanın dürtmeleriyle bunun karşısına dikilmiş olurlar. Başka bir sebeple değil. Bunu dahi anlamayacak düzey. İşte Kur'an'a hiçbir bağlar olmadığı zaten buradan yola çıkıyorlar. Kur'an, Allah'ın Resulü geldiğinde eğer ki bir kimse Allah'tan bir vahiy alıyorsa onun karşısında dikilen şeytan ve ona uyanlardan başkası değildir. Bu zan altında değil, hakikatin kendisidir. Biz sade ve basit insanlar olarak bir başkasının inancını sorgulamak ve yolunu tahmin etmeye cüret edemezken yani hadlerini daha nasıl aştıklarının dahi farkında değiller. Ruhban sınıfında ya da o orada olduğunu söyleyen de ki biz böyle bir sınıf kabul etmeyiz. Nasıl bu hak olsun? Başkalarının inancının skalasını çıkarmak nasıl bize hak olsun? Bu skala değildir. Bak bunlar sözü eveleyip yuvarlayınca bir şey başardığını zanneden kafalar. Bu hakikati, bu tespittir. Yani tespit bu arkadaşlar, peygamber Mesih gelmiş insanlara hakaret ediyor. Neymiş? Paşaoğluna kıt demiş, ona şu demiş. Hakikati yani hakaret, hakikat medeni söylemektir ve olanı tespit etmek. Kur'an baştan sona elbiseleri tanıtmak içindir. Kötü elbiseler, güzel elbiseler mühimdir, tanıtır. Der ki kötü, cahil, pislik olan elbiselerden uzak durun. Temiz, güzel olanları isteyin. Yani bu da Mesih de son geldiğinde bütün insanların göz önünde Furkan'ı ortaya koyacak tabii ki de, başka bir sebeple niye gelsin ki? Bu da ruhban sınıfı saçmalığıyla neyle artık örtüşme şey yapmaya çalışıyorsa, hayır, ayetler hakikat dahilinde herkesin içinde olduğu hali ilan etmek, böylece bu şeytanın elinde oynattığı maşaların kendini bir halt zannederek işte biz buna cüret edemeyiz siz de, bu da şeytanın ayrı bir oyunu. Biz hakikati ortaya koyarız. Gitme kardeşim, şeytan elemanı olma. Sonu kahrolmasın, rezalet içinde sürünme yani. Henüz üstünde hiçbir şekilde fikir birliği olmayan şeyler sorgulanıyor diye, bu konular hakkında espriler ve kriterler yapılıyor diye bunlar yapanların için yanlış yolda olsun. Yani üstünde hiçbir şekilde fikir birliği. Fikir birliği ne zaman olmuş ki bütün hakikat üzere? Şeytanın ya da aldattığı hevalarını ilah edinen, işte böbürlenenler zaten hiçbir zaman hakikatte fikir birliği olmamış ki. Bu dünya zaten öyle bir yer değil. Her zaman farklı ayrılıklar vardır, hak vardır, batıl vardır, yanlış vardır, doğru vardır, doğruya daha yakın olan vardır, daha uzak olan vardır. Bunun doğrultusunda Yani yanlış yolda olsun. Yanlış doğru bellidir. Doğrunun karşısı yanlıştır. Net olan bir şey varsa ki yazıldığı düşünülüyor bugüne değin. O da inançlı bireylerin dayandıkları noktanın belli olmasıdır. Oralarda bile zaman zaman düşülen ihtilaflar göz önüne alındığında konu bu ya ne dersem yemek zorundasınız. Hap gibi almalısınız. Sorgularsanız ağzınıza biber sürerim minvalindeki üstten bakış ve benzer noktaya çıkan kaba sözlerin bulanıklığı gören ve ne bu diyen insanlar engelleyeceğini mi sanıyorsunuz? Bu kıt kafadır. Ben daha ilk videoları yaptığımda sakın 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 işte cahilliğinizle beraber atlamayın. Sorgulayın, bilgili hareket edin ve bana iman getiren Allah'ın kendisi hakikati açtığı kişilere derin derin soruyorum neden iman ettiğini. Bunun dahilinde kabul ediyorum. Bunlar tamamen işte mevcut düşünemezsin noktasındaki bu bozuk dini buraya yaftalıyorlar. Tabii ki de o kalplerindeki kin, o içindeki işte haset, bir tür o duyguları nasıl şeytan tarafından gıdıklandığını anlamaktan aciz halde. İşte bu geçiştirileceğini falan ne bu diyen insanın geleceğini mi sanıyorsunuz? Bu şekilde geçiştirileceği, sümen altı edileceği ve yepyeni bir krallık kurulacağını mı sanıyorsunuz? Krallığı yani hakimiyetin bu vaadi, bu işi vaat eden Rahman işini ağır ağır olması, ağır ağır dedi, alttan alttan olması gerektiği şekilde yürütüyor. Duyurması gerekene duyuruyor. Şeytanın aldattığı, kibrine yenik düşen, işte dünyaya tapan bu kafalar kahır içerisinde buna engel olabileceğini zannediyor. Böyle düşünmeleri gerekiyor. Hayır, ben ilan ederim hakikati ve bu da olması gerekiyor olur. Gerçek çünkü büyük bir fetih vaadi üzere gelen ta kendisiyim ve bu da adaletin gerçekleşmesi, cehaletin, zulmün, pisliğin yerle yeksan olmasının haberidir ve bunu kudret, bu insanı aşan bir kudrettir. Bu Allah tarafından bunların hiçbir şey olmadığı zannettiği yerde oldukça olur. Gerçekleri eğip bükerek, bak eğip büken kendisi, kendileri olduğunu görmezsek işte bunun şeytanı nasıl konuyu bir manipüle şeklinde nasıl çevirdiğini anlamayız. Ama hamdolsun bunların cehaletlerini zaten biliyoruz. Bükerek, gerçekleri eğip bükerek veya biraz değiştirerek, biraz gizem katarak inançlar üstünde hali hazırda müjde edilmiş olanları üstünüze geçireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Bu Allah'ın takdiri ve en iyi açıklama. Eğer ki siz Haksanız karşına işte çıkan kendini hak zanneden, hakka nispet eden işte haliniz tamamen güya hakikatten konuşuyorsunuz. Güya büyük bir analiz yapmışsınız, büyük bir işte insanlara bir sunum gerçekleştiriyorsunuz ve şu kadar birkaç kelimelerde, birkaç hükümde nasıl çakıldığınız ortaya konuldu. Eğer ki bunun bir tür işte kendini bilmezlerin işte bu işi ben böyle el çabukluğuyla hallederim şeyinden ibaret zannediyorsanız korkmanıza gerek yok. Zaten onların gidebileceği bir yer yok. Yani en fazla zararlarını arttıracakları bir süreçler olur. Sonra çakılır giderler. Ama hak olanı hiç kimse gideremez. İşte o mutlak bir şekilde daha güçlü bir şekilde ayağa kalkar ve dikilir. Şu anda da olan bu. Bu Allah'ın üstünüze çekerek değil, Allah'ın müjdeledikleri açığa çıkıyorsa bu Allah'ın rahmetiyle verdiği delildir ki niceleri var ki bunlar da rahatsız edecek boyutta olduğunu görünüyor. Daha iyi, eğer siz daha iyi bir açıklama koyarsanız tabii ki sizin açıklamanız geçerli olur. En bariz, en ufak akıl bile daha iyi açıklamayı takip edilmesi gerektiğini bilir. Tarihsel akışta zaten olacaktı. İşte o benimden öte bir şey gerekiyor. Zaten olacaktı. Bunlar bununla birleşiyorsa bu Allah'ın yardımıdır. Bununla işte bu şeyle, laf cambazlığıyla bu koca olayı ortadan kaldırabileceğini zannetmekte. Keza şeytanın ucuz bir oyunu. Bilenler buna düşmez. O da bu şekilde olmaz diyoruz. Bunu dediğimiz için alıcı bir şeytani istek zaten hem sizin vay halinize hem bizim vay halimize. Bu şekilde hangi şekilde bir sürü şekil üzere gerçekleşiyor. İnsanların işte ben biliyorum dediği yerde karşılarına hakikatle çıktığımda onların nasıl cehalet içerisinde, nasıl anlamaz olduğunu, dinlerin nasıl çarık çürük olduğunu ifşalar gerçekleşiyor. Bunlar kendilerini dahi hatta şey zannediyorlar. Hiçbir şey olmamış, hiç her şey yolunda zannediyorlar. Bir tanesi diyor ya sen bir de Şaban'ı o insanlar rezil ediyorsun diyor. Bunlar farkında bile değil kendilerinin diyor. O kadar ki seyal, ben de diyorum bir sürü olay gerçekleşiyor ama bu bir zaman sonra gereğince anlaşılacak. Çünkü o zamana kadar hazırlık yapılmaya devam edilmesi gerekir. Yani bu insanlar olmaz dediği yer dahil birçok şekilde oluyor. Peygamber sabrı denilen kavramı sanıyoruz ki 21. yüzyılda kaybolmuş. Çünkü ortada peygamber bir varmış, bir yokmuş. Peygamber sabrını ortada koyuluyor. Yani sizin bu haliniz, tavrınız, bilmeden inkarınız, bu cehaletiniz Allah'ın izniyle sabredilmesi kolay değil. Allah'ın izniyle bunlara sabrediliyor ve gereğince cevaplar da veriliyor. Tamam, hakikat doğrultusunda evet, Allah'ın izniyle hakikat geldi. Gerçekten olması gereken olmakta ve kendini kıyan anlamazlar kahır da olsa Bunun önüne hiçbir suretle geçemezler. Bu Allah'ın iyilere, doğrulara rahmet olması içindir. Nimetini, lütfunu artırmak ve cehaleti ortadan kaldırmak içindir. Ve bunun içinde bütün İsa ben geldiğimde ihtilaf edilen konuları işte bir kısmını açıklamak ve size hikmeti getirdim diyecektir. İşte bunun ta kendisi gerçekleşmektedir. Bunun için de hakikate birleşelim. Bu el çabukluğu işi dağıtabileceğini zannedenler zaten hiçbir zaman başarılı olamazlar. Allah'ın nuru yeryüzüne mutlak bir şekilde hakim olacaktır ki o süreç işlenmeye devam ediyor. Elhamdülillah bize bilmediğimizi öğreten, yolumuzu aydınlatan Rabbimize övgüler olsun. İşte benim keza burada işte eğer Mesihsem işte bir kadınla nasıl röportaj yapabilirim? Ben bu bütün çakma uydurma dinlerin dahi hiçbiriyle bir bağım yok. Allah'ın koyduğu helal haram çizgisi dahilinde ben en güzel örnekliği Allah'ın takdiriyle ortaya koymakla mükellefim. Kendim dini öğrendiğimi tatbik edip bunu tebliğ etmekle ve olanlar gerçekleşiyor. Eğer ki siz bir şey bildiğinizi benim bir yanılgı üzere olduğumu zannediyorsanız işte hodri meydan, haydi isterseniz büyük bir işte Tolga'nın ya da çeşitli şekillerde ya Facebook'ta çeşitli yerlerde sizin platformunuzda bu konuyu istediğiniz şekilde konuşabiliriz. Söylediklerim aşikar, Allah'ın takdiriyle hakkın ezemeyeceği, üstün gelemeyeceği hiçbir batıl yok. Ben kendime kıyan aptalların haline düşmekten alemlerin Rabbine sığınırım. Hamdolsun onun yardımı üzerimde. Bu Allah'ın yardımıdır, lütfudur. Bunu çirkin görüp de bundan kaçınmak gerçekten cehaletin ağır bir halidir. Şeytana kanmanın ta kendisidir. Çünkü burada senin aklını ihya edeceğin, senin kendini gerçekleştirebileceğin halin ta kendisi, mutluluğu sürekli yakalayıp pozitif enerjileri, hayat pozitif enerjiler sürdürme sanatıdır. O sanatı en güzel şekilde icra etmenin yolu öğretiliyor. Bunu tutup kötü görüp de bununla kavga etmek şeytanın safına geçmektir. Az bir zaman verildi, işte bilmem bir takım süslü laflar ettim diye sen üstün gelmiş olmuyorsun. Aksine hak gereğince, vakti gelince o süslü lafı da ezer geçer ve bilenlerin gönlünde taht kurar ama inkarcılar onları kahrolmaktan öteye gidemezler. Bu yüzden de haydi beraber bu nuru beraber yeryüzüne doğuralım. Güzelliği hakim kılalım. Adaleti, bu hırsızlığı, arsızlığı yeryüzünde işte insanlara tamamen köleliğe, hatta insanı kulluğa zorlayan düzeni bitirelim. Cahiller bunu kötülük zanneder ama bu iyiliğin ta kendisidir. Ben eğer gafillerdensem, kendi bilmezlerdensem ben zaten hiçbir şeyim olmaz. Unutulur giderim ama doğru söylüyorsam Allah'a sığınırım yalan. En En ufak bir kelimeyi dahi kesin bilgiye dayanmadan konuşmaktan. O zaman bu işte olduğu gibi gün gün daha da açığa çıkmaya devam eder. Ama bu bir zamana kadar Allah işte sürekli hükmünü, Allah'ın hükmünü bekle, hükmünü bekle, hükmünü bekle diye altını karalaması belli bir zaman işte bu derin derin kök salarken belli bir sabır gerektirmesi hasebiyledir. Hamdolsun bilmediğimizi öğreten, yolumuzu aydınlatan Rabbimize övgüler olsun. O ne güzel nimetleri vardır, ne güzel lütufları vardır. O zaten insanların her halinden haberdardır. Vay yalancı, vay sahtekar, vay düzenbazların haline, vay Allah'tan geleni yalan sayan gafillerin haline. Onlar ancak ve ancak kendi zararlarına koştururlar. Nihayet vakitleri tamamlanır ve kahır olur, kalırlar. Ama doğruların yardımcısı Allah'tır. O zaten yardımcı olarak kafidir. Ne güzel yardımcı, ne güzel Mevladır. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Evet, Mehdi buraya mutlaka özellikle bakın. Allah'ın emri geldi. Arkadaşlar göklerin yerine hakim Allah biliyoruz. Tabii takip etmek isteyen, arkadaş olmak isteyen herkese belli bir zaman limitimiz boyunca hiç kimseyi sen olamazsın. Uzaklaştıramayız. Gücümüz yettiği kadar sorulara cevap veririz. Allah doğruların yardımcısı olarak kafidir. Burada çok daha fazla paylaşımlar olduğunu bilin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Mehdi Mesih hakimiyet Allah'ındır.